Beraber yapacağız. Önce burası bitsin, tamam mı? Bir yere dağılmayın. Haberiniz olsun. İster misiniz? Peki.
Burada temel amacımız aslında değerli dostlar, değerli konular hakkında sizlerle istişare etmek, sizlere bilgi, ürettiğimiz bilgiyi sizlerle paylaşmak, faaliyetler olabilir, başka faaliyetler olabilir. Bu faaliyetlerin belki daha verimli. Burada yapılan tabii ki çalışmaların verimlilik noktasında birçok zaman verim düşük olduğu ile ilgili eleştiriler, sıkıntılar bize aksettiriliyor. Biz de bu anlamda aslında gerek soğuğa karşı dayanıklı tohum noktasında, gerekse de bölgemizin iklim şartlarına uygun olarak yetiştirilebilecek tohumculuk noktasında yerli ve milli tohumun geliştirilmesi noktasında birçok çalışma gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda da şimdi içeride moleküler biyoloji genetik bölümümüzden hocamız biyo tarım noktasında köylerimizi bilgilendiriyor. Bu sayede köylerimiz daha bilinçli ekim yapabilecekler. Hangi tohumları hangi şartlarda nasıl kullanacaklarını öğrenecekler ve bu anlamda elde edilen ürünün verimi de çok daha yüksek olacak. Sadece aslında tarımla alakalı değil, bugün aynı zamanda sağlıkla alakalı da bir bilgilendirme toplantımız olacak. Bu projede biz de yer almaktan dolayı mutluyuz. Hem köylerimizle birlikte bir araya gelmiş olmak, hem çocuklarımıza bu anlamda 21. yüzyılın becerilerini arka planda görüyorsunuz. Becerilerini anlatma noktasında atölye çalışmaları yaptırmak köydeki çocuklarımıza ve köylülerimizi gerek tarım noktasında gerekse de hayvancılık ve sağlık noktasında bilgilendirmek için bugün buradayız ve toplumsal katkı bağlamında bu faaliyetlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Önemli bir şey. Bizim Teknik Üniversitemizin bu yapmış olduğu etkinlikten çok fayda göreceğiz inşallah. Birbirimizden anlaşarak, konuşarak daha iyi verim alma için çok güzel çalışmalarımız olacak. Bu konuda hocalarımız güzel bilgiler verdiler bizi. Bilgilendirdiler. Belki bilmediğimiz şeyler çok var. Onlar da inşallah bir ilk adım olarak üniversitemizin ilk atmış olduğu adımdan faydalanarak bunları gerçekleştireceğiz.